Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkan. Bugün sizlerle Lucky Island oynuyoruz. Şans bloklu. Oha. Bir dakika arkadaşlar, video açınca biraz kastı. Şöyle bir 30 yapayım. Fazla bir şey değişmedi ama olsun. O iyi. Bu oyunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Yani bu oyun eğlenceli. Yani çok zevkli, size tavsiye ederim. Çok seviyorum ama niye böyle oldu? Allah Allah, dur, 3 tane diamond var. Neyse, zaten diamond kılıcım var. Keşke başka bir kit seçseydim. Bir dakika arkadaşlar hemen. Ha, tamam, ses sondaymış. Uf uf uf. Geber lan, geber geber. Ha. İyi. Kum. Ne lan? Of. Öleceğim lan, ne oluyor? Yemeğimiz de yok. Adam bize ne geçiriyor? Hop. Yok bunlar. Bayağı güçlüymüş. Biz adamı tek atarız vay. Şu adaya gidene kadar ölürüz ya. Şöyle bir yol yapalım düşmezsek. <clears throat> Evet. Yemek lazım bize. Tam yetti. Helalsin. Neymiş? Regen var. Abi bir yemek. Bu ne? Aa, canımı mı dolduruyor? Ne güzelmiş lan. Aa, slime. Yemek. Allah yemek.
Ya of. Ya haksızlık ama ya. Neyse arkadaşlar. Eğer like birazcık olursa, yani demek istediğim like'a abone. Yani abone olun. Videolarım iyiydi. Şimdi bayağı bir düşmüş. Neyse arkadaşlar, Pire'de videosu çekiyorum. Onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.